Bir sefer sırasında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabilerinden bir koyun kesip pişirmelerini istedi. Ashabtan birisi öne çıktı. "Ya Resulallah, onu kesmek benim üzerime olsun" dedi. Bir başkası ileri atıldı. "Ya Resulallah, pişirmesi de benim üzerime olsun." Başka bir sahabi hizmete talip oldu. "Onu yüzmesi de benim üzerime olsun" diyerek kendi aralarında vazife taksimi yaptılar. Peygamberimiz de "Odun toplamak da benim üzerime olsun" diyerek katılmak istedi. Sahabiler buna razı olmak istemediler. "Ya Resulallah, biz sizin yapacağınız işi de görmeye yeteriz. Sizin çalışmanıza ihtiyaç yoktur" dediler. Bunun üzerine Peygamberimiz eşsiz tevazuunu göstererek şöyle buyurdu. "Sizin benim işimi de göreceğinizi ve kafi geleceğinizi biliyorum. Fakat ben size karşı imtiyazlı bir durumda bulunmaktan hoşlanmam. Çünkü Allah kulunu arkadaşları arasında imtiyazlı durumda görmekten hoşlanmaz."